Hepinize selamlar. Bugün harika bir yere geldik. Doğanın ve maneviyatın iç içe geçtiği bir yere geldik. Taman Dedari'ye geldik. Melekler Bahçesi olarak da Türkçe'ye çevirebiliriz. iki bin yirmi bir yılında açılan ve Ubud Kraliyet ailesinin işletmesinde olan harika bir yer. Burası dediğim gibi iki bin yirmi bir yılında açılan ve yüzyıllardır var olan bir Bali efsanesinden ilham alıyor ismini. Burada saygı duyulan bir Hindu bilge varmış. Adı Rasi Markandeya, pardon Markandeya. Rasi Markandeya. Ayung Nehri'nin yanında meditasyon yaparken böyle derin sessizlikte mistik bir vizyona tanık oluyor. Göklerden inen melekleri görüyor ve melekler nehrin kıyısında dans ediyor. O nehir de burada Ayung Nehri. Önünü göreceğiz birazdan. Ön tarafa bakıyor. Burası giriş tarafı. Burada insanlar yemek yiyebiliyor. İşte çok güzel etkileyici heykeller var. Biraz girmeden önce bahçesini göstereyim. İçeride bu heykellerin devasa boyutlarda olanları var. Güzellik ve saflığın sembolü olarak nitelendiriyorlar ve melekler Bali kültürünün çok önemli bir parçası. Özellikle de buradaki heykeller. Ve buranın doğuşu hakkında biraz bilgi vereceğim. Şurası da bahçesi. Buraya araçları park ediyorsunuz. Motosikletleri buraya park ediyorsunuz ve içeri giriyorsunuz. Şuradaki yapı da çok dikkatimi çekti. O yüzden buraya doğru biraz yürüdüm. Şuraya içeri doğru girilmiyor. Burası özel bir alan. Sanırım ailenin bir alanı. Ve burası Ubud'un Kedewatan bölgesinde, şehrin merkezine de çok yakın bir yerde. Tamamen kültürel bir dönüm noktası diyebiliriz yani burası Bali için. Yavaş yavaş içeri doğru geçelim. Bali'nin böyle kadim hikayeleriyle eğer bağlantı kurmak istiyorsanız buraya kesinlikle gelmeniz gerekiyor. Yemek yiyebilirsiniz, fotoğraf çekebilirsiniz. Ben de buraya hem gezmeye geldim hem yemek yemeye geldim. Deneyimlediklerimi size aktarmaya geldim. Ayrıca handpan çalacağım. Handpanimi yanıma aldım. Burada çok güzel manzaralar var. Daha önceden gelmiştim buraya. Ee, yaklaşık üç hafta önce falan. Şimdi de çekim yapmaya geldim açıkçası. Handpanimi açacağım. Biraz kendime hatıra video çekeceğim. Hem de bunu sizinle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Şurası da girişi. Buradan girdik. Şöyle bir heykel karşılıyor bizi. Şurası resepsiyon. Randevu almanıza gerek yok. Zaten genelde boş oluyor. Buralar restoran alanı, yeme içme alanı. Şöyle girişte restorana girerken böyle bir heykel var. Burada da var. Böyle servisler. Tamamen geleneksel kıyafetlerle. Yemekler de lokal yemekler. Buranın Bali'ye özgü kendi yemekleri. Bazen burada inanılmaz sıra oluyor. Fotoğraf sırası. En etkileyici tarafı burası zaten. Girişte direkt sizi bu heykeller karşılıyor. Ayung Nehri de hemen bu heykellerin önünde. Ön tarafında. Birazdan orayı da göstereceğim size gözükürse eğer. Emin değilim. Tabi buradaki heykeller sadece mitolojideki heykeller değil, aynı zamanda Bali'nin yerel zanaatkarlarının bir becerisi aslında. Ve onların özenle işlediği, günlerce belki aylarca uğraştığı heykeller ve mitolojideki heykelleri de fiziksel dünyayla bizle buluşturan harika yapıtlar. Böyle sessizlikte geliyorsunuz, yemeğinizi yiyorsunuz. Ben de burada ördek yemeği düşünüyorum çünkü çok fazla meşhur, çok methediyorlar buranın ördeğini özellikle. Burası da özel günlerde toplandıkları, dua ettikleri, bayramlarını kutladıkları, seremoni yaptıkları küçük bir sahnesi. Sanırım şuraya, şuralara Monitörleri koyuyorlar. Burada da insanlar toplanıyor. Ben de şu, şu heykelin orada çalmayı düşünüyorum. Veya şurası da olabilir. Buraya giriş ücreti yok arkadaşlar. Normalde bu tarz yerlere giriş ücreti alıyorlar ama burası sanırım, benim tahminim bu, yeni olduğu için, yani birkaç senelik olduğu için henüz reklam yapmak amacıyla para almadıklarını düşünüyorum. Ve kendi tanrılarıyla kutsal bağlantısının hatırlatıcısı olarak görüyorlar burayı işletme. Zaten kraliyet işletiyor. Normal özel bir işletme değil burası. Burada çok özel kutlamaların yanı sıra düğün fotoğrafları, grup fotoğrafları, ne bileyim aklıma gelmeyen çeşit çeşit grupların, dediğim gibi belki düğün, bunların kınası, yani artık kına var mıdır yok mudur? Tabii kına yoktur ama yani belki evlilik öncesi yaptıkları bir şeyler, onların fotoğraflarının çekildiği, lokal kıyafetlerini giyip geldikleri, şöyle masalarda da çok ince detaylar var. Tamamen ruhani, ruhunuza hitap eden bir yaklaşım sergilemişler her noktada. Ve benim gözlemlediğim burada Bali'nin mitolojik heykellerine, meleklerine, kültürlerine ait, inandıkları, saygı duydukları, benimsedikleri ve her gün bunun için bir şeyler yaptıkları kültürü benim gözlemlediğim burada fazla fazla yaşatmaya çalışmışlar ki bunu da başarmışlar. İnsanlar böyle yemek yiyorlar. Sakin, sessiz. Yani çok gürültü duyamazsınız burada. Şurası da üst tarafı. Burada da böyle bir heykel var. Hemen hemen hepsi birbirine benziyor. Açıkçası ben de yemeklerini merak ediyorum. Ve fiyatlar makul. Öyle aman aman bir şey değil. Atıyorum. Şimdi tamamen farazi konuşuyorum ama tahminim böyle ortalama lüks sayabileceğimiz bir yemeği burada tamamen dediğim gibi farazi atıyorum şu anda, birazdan menüye bakacağım. yüz elli T L civarında falandır diye düşünüyorum. Bizim Tarkan'a benziyor uzaktan. Eteği meteği. Sanırım burada da özel günlerde toplaşıyorlar. Şöyle bunu yeni yakın zamanda Kelungan, Kelunnan bayramında, inşallah doğru söyledim. O bayramda kullandıkları direkler bunlar. Ya İlla ki bunun bir anlamı var tabi. Bir türküsü de vardır. Tamamen lokal bir şey. Buradan araç giriş çıkışı var. Küçük bir yer ama çok etkilendiğim için sizinle de paylaşmak istedim ve Bali serisine buraya eklemek istedim. Şurada da hediyelik eşya satacaklar sanırım. Yeni yapılıyor. Oraya da bir bakalım. Burada da belki küçük küçük heykeller satabilirler. Buraya özgü farklı bir şeyler satılabilir. Hazırlık aşamasında. Evet, sanıyorum öyle bir şey. Aynen. Burada tabelayı koymuşlar. Traditional. Burada böyle bir salıncak var. Geliyorsun, fotoğraf çekiyorsun. Hopluyorsun, zıplıyorsun. Burada da ablam fotoğraf çekiyor. Şöyle bir yer var. Şunun içine de girip fotoğraf çekiliyorsun. Sünnetlik çocuğun varsa al getir. Burada poz versin şuraya karşı. Burada da bir işletme var ama özel midir yoksa bu yine kraliyet ailesine mi aittir bilemiyorum. Şöyle yaklaşık yüz yüz elli metrekare civarında villalar. Havuzu var hepsinin. Sonsuzluk havuzu var. Ayung nehrine bakıyor. Nehir de şurada. Buradan görünmüyor ama şuradan şöyle akıyor.
Girişte bahsettiğim Risai Markandeya önemli bir bilge Hindu dini için geliyor Ayung Nehri'nde. Yani Ayung Nehri de şurası, şurası. Risai Markandeya geliyor Ayung Nehri'nin kıyısında meditasyon yaparken şuralardan melekler iniyor söylentiye göre. Meleklerin dans ettiğini görüyor. Tabii bu hikaye bizim için hiçbir şey ifade etmiyor ama buradaki insanlar için, Hinduizm için, özellikle Bali Hinduizmi için çok önemli bir figür, önemli bir şahsiyet. Onun bu hikayesinden esinlenerek çok yeni burası. Benim şaşırdığım nokta o. Neden daha önce yapmadılar? Belki de yaptılar. Farklı bir yeri daha var, bilmiyoruz. Ama yok yani. Ayung Nehri burası sonuçta. Ama gerçekten öyle bir cennet havası var burada. Secret fotoğraf mekanı. Burada da küçük bir tapınak var. Şöyle. Villaların da buradan görünümü. Bu sırada da bir gözüm mekan kesiyor nerede çalarım diye. Kendime çalacak, tripodu koyacak yer bakınıyorum. Küçükçe göleti var böyle. Yemek yerken şırıl şırıl su sesi dinlediğiniz, kızarmış ördeğiniz gelince şırıl şırıl su sesinde arkadan gelen çatal bıçak sesleriyle burada bir miras yaşıyorsunuz. Şuradan geçemiyorum şu anda. Fotoğraf var. Dediğim bu işte. Böyle geliyorlar toplu bir şekilde grup halinde fotoğraf çektiriyorlar. Bunlar bir grup muhtemelen. Gezi grubu veya iş arkadaşları, okul arkadaşları, lise arkadaşları. Sonsuz olasılık. Fotoğrafı çeken de kesin buralı. Ya onların tur rehberi. Neyse çok konuştuk. Hadi oğlum bitirin şunu, geçeceğim şuraya ya. Bak arkada da iki tane oğlan bekliyor. Trafik var. Bitti. Geçiş izni verildi. Yakından göstereyim. on metre var. Hatta on beş belki. Aa, burada yol yok. Buradan buraya gidemiyoruz. Aslında giderim ya. Yok olmaz. Şu araya da bir tane taş koyaydınız. Geçerdik. Balıklar da var burada. Süs balığı mıdır? Artık özel balık mıdır? Bilemiyorum. Şöyle ağaçlar var. Fotoğraf mekanımı buldum ben. Yok, video mekanımı. Şuraya gideceğim. Şurada çekeceğim. En güzel orası. Evet. Bir sıra daha. Şuradan geçelim koşa koşa. Koştura koştura. Şipşak. Şipşak foto çekilir. Eminönü hatırası. Çekildik. Bizim de fotoğrafımız olmasın mı burada bir baba? Böyle kıyafetleri de böyle. Etek giyiyorlar. Erkekler de. Hatta bazı tapınaklara, bazı mekanlara etek giymeden giremiyorsunuz. Şortla geldiyseniz nanay. Bak benden önce keşfetmişler. Burada dans ediyorlar. Fotoğraf çekiliyorlar. Şimdi ben de ufak ufak kamerayı kapatıp tesisatı kurup şurada bir handpan dinletisi yapalım. Hem ruhumuzu dinlendirelim hem güzel bir hatıra olsun. Bu arada burada özel bir rezervasyon var sanıyorum. Böyle kardeşim hazırlıyor. Evlenme teklifi var. Ya da balayı tazeleme. Şurada bulamadım. Şurada tripodu koyacak yer bulamadım. Bir de güneş çok parlıyor. Yeni mekan arıyorum. Şurası olabilir. Şuraya şöyle koysam yamuk oldu. Şöyle yapsam biraz. Bunun ayağını toplasam. Ayağı niye böyle bunun? Şimdi biraz düzeldi gibi. Ama yine yamuk. Buna bir ayar yapmak lazım. Buna bir ayar yapıp başlatıyorum. Şimdi düzeldi. Açı da güzel sanki. Şöyle bakalım. Oraya oturunca ayaklarım çok gözükmeyecek ama olsun. Olay ayaklar değil zaten. O zaman başlayalım. Böyle alıyorum. Çantadan çıkarıyorum. Şöyle güzelce bir silelim. Umarım ses güzeldir. Açı güzel mi diye bir daha kontrol edelim. Sonra patlamasın.
Evet arkadaşlar. Çekimi bitirdim. Ses gayet güzel geliyor. Fena değil. Enstrümanı toplayalım. Sonra güzelce bir karnımızı doyuralım. Buranın yemeklerini de yorumlayalım. Beraber bakalım neymiş. O zaman burada kapatıyorum. Şunu da sırtıma takayım. Burada kapatıyorum. Yemekte buluşuruz. Evet. Şimdi kendimize güzel bir yer seçelim. Yemeğe doğru geçelim. Kendimize güzel bir yer seçelim. Şurada gözüme bir yer kestirdim. Neresiydi orası? Evet, burası fena değil aslında. Şurası da olabilir mi? Orası da olabilir. Neden olmasın? Ama orası biraz daha kalabalık gibi. Daha rahat bir yer bulalım. İnşallah düzgün tutuyorum kamerayı. Alışamadık. Hah.
Hello.
Hello. Abim sevdi beni. Selamladı. Selamına selam. Kamerayla bulamıyorum ya. Dur kapatayım, bulup oturacağım bir dakika. Evet, sonunda buraya karar verdim. Şu girişte hemen solda şöyle köy havası olsun. Yere oturmaçlı. Ah, çıkartalım çantayı. Şunu atalım ilk önce bir. Aman aman aman, gitti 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 gitti. Tamam, bu önemli. Çünkü bu enstrüman eğer darbe yerse sağından solundan akoru gidiyor. Ve ben bunun akorunu burada düzeltemem. Hello, apa kabar? Good. Bye bye. Bye bye. Evet, menümüzü elimize aldık. Şimdi o meşhur ördeği bulalım. Ördek de ben hayatımda bir iki defa yemişimdir ha. Öyle hiç aradığım bir şey değil. Sanırım şu. Ee, kırk ne kadar? yüz kırk dokuz bin rupi. Yani üç yüz yetmiş üç yüz seksen T L. Ben ne dedim? yüz elli dedim. Çok az demişim. Lafımı geri alıyorum. Ama farazi konuşacağım demiştim. Kafadan attım. Vereceğiz mi parayı? Vereceğiz anasını satayım. Bir kere yiyeceğiz. Yani bu kadar yol geldim. Pizzalar da kaç? iki yüz elli T L, iki yüz yirmi T L yakın. Normalde altmış K'ya falan da ye-, yiyebilirsiniz yani. altmış T L. Ben T L fiyat söylüyorum. İşte uygun yemek de var aslında ya. Doyururuz karnımızı burada. İşte fish and chip var. Bu güzel. Severim balık. yetmiş beş K yani yüz elli T L. Yok, yüz seksen T L falan. Yani minimum burada kaça doyururuz karnımızı? altmış. Yani yüz otuz. yüz otuz T L. Minimum burada güzel bir yemek yüz otuz T L'ye karnımızı doyururuz. Ama ben o famous duck'ı yiyeceğim abi. Bu mudur? İçinde alerji yapacak bir şey var mı? Yok. Tamam. Dal abi. Bu arada bunlar mesela lokal yemekleri. Lokal tavukları. Bu da lokal bir şeyi. Neymiş bu? Ee, bu da lokal yemeği işte. Her şeyde pilav ve yumurta garanti var. Bir de şöyle chips var. Cips diyorlar. Şunlar da acı. Acı sosları. Muhakkak acıları var. Şu da soğanımsı bir şey. Başka bir yerde yemiştim. Ee, noodle, tavuklu mavuklu. Üstünde bir iki tane salata parçası var. Şurada bir ayam görmüştüm ha. Sate ayam. Bizim sotemiz gibi herhalde. Bundan ne yedim de yani ne bileyim. Tatlı da yani güzel de işte. Damak tadımız alışkın olmadığı için değişik gelebiliyor. Şu güzel, fena değil. Neymiş? Bu da ciddi acı, aşırı acı, felaket acı, ölümcül acı. Pizzalar, her yerde pizza standart muhakkak var. Spagetti var. Böyle. Bu da lahmacuna benziyor. Lahmacun galiba direkt. Bali lahmacunu. Ama bizimki gibi olamaz. Evet, bu kadar. Şimdi yemeği bekleyelim. Yemeği söyledim. Bekliyorum. Önden kola geldi. Oturdum, ayakkabımı çıkardım. Bakalım neyle karşılaşacağız. Acı ama yemeği. Burada acısız hiçbir şey yok.
Öyle bir sıcaklığı var ki buranın. Şöyle anlatayım size sıcaklığı. Dışarıda yürüyorsunuz. Hani böyle eliniz ocağa değer veya sıcak bir şeye değer, böyle bir çıs yapar ya. O acının yüzde kırk az olduğunu düşünün. Güneşin altında öyle bir acı var. O yüzden hemen güneşten kaçmak istiyorsunuz. Özellikle motor üstünde falansanız bu daha da fazla oluyor. Yürürken de aynı şekilde. İlk geldiğim gün elimin şuraları yandı. Bende vitiligo var. Güneşe çıkmamam lazım aslında. Ama bağışıklık kazandırdım. Çok fazla güneşe çıktım. Şimdi bir şey olmuyor. Burada aşırı güneş vardı. Şuralarım kızardı. Bir hafta Bepanten sürdüm iyileşsin diye. Şuralarım yandığını gösteremedim böyle. Şöyle de bir fark oluyor işte. Böyle bembeyaz, simsiyah. Dalmaçyalı gibi geziyorum. Of, kalabalıklaşmaya başladı bu arada. Bekliyoruz. Bu ay sonu vizem bitiyor. Normalde buraya yerleşme kararı aldım ama şu anda burada devam edebilmem için yaklaşık iki sene oturuma bin beş yüz dolar ödemem gerekiyor. O yüzden ben de o kadar para vereceğime giderim dedim. Buraya yakın bir yere gidiş dönüş bilet alırım. Gir çık yaparım. iki ay daha zaman kazanırım dedim. Çünkü buraya gelince iki ay kalabiliyorsunuz. Sonra çıkmanız gerekiyor. Gideceğim. Malezya düşünüyorum. Gidiş dönüş mesela Malezya'ya yüz yirmi yüz otuz dolar. bin beş yüz dolar buraya bağlayacağıma giderim. Farklı bir ülke görürüm. iki ay üç ay da orada yaşarım. Bu mantıkta baktım açıkçası. O yüzden şu anki planım bu. Vize bitince bir gir çık yapıp tekrar vizeyi tazeleyeceğim. Kaldıkça, öğrendikçe prosedürleri de öğrenmeye başlıyorsunuz. Bu sefer ya burada iş yapıyor olursun, olur. Şu an online çalışıyorum. Zaten gidip orada da çalışabilirim. Burada düzenli bir şeyim yok ki. Beni bağlayan bir şey yok. Giderim orada çalışırım iki ay. Oradan çıkarım, orada çalışırım. Güzel tarafı şu. Hiçbiri senden iki ay, üç ay için para istemiyor. iki aya, üç aya kadar kalabiliyorsun Asya ülkelerinin tamamında. Mesela Vietnam'a çok şaşırdım. Oraya da bakındım biraz. Vize çıkartmış. Ya sen Vietnam'sın, neden ya? Gelelim görelim iki ay. Tamam verirler, öyle Avrupa gibi değil. Çıkartırsın kolay vize ama ne gerek var yani. Kapıda vize yap o zaman. Yani vize onaylanacak işte, burada başvuracaksın yani nedir? O yüzden durumlar böyle. Thank you. Makasih. Rica ederim ne demekti unuttum, bir şey diyemedim o yüzden mal gibi baktım. Evet, yemek geldi. Yemeği şöyle bir gösterelim. Böyle bir yemek. Pilav var. Şu acı. Bu yosun yok. Noodle ıspanaklı gibi. Ben ıspanak diyorum ya. Yeşil gördüğüm her şey burada. Bu da dakımız. Üstünde nanemiz var. Üstünde de değişik pilav çeşidi var. Şimdi acıyı yorumlamaya başlayacağım. Acısız yok mu dedim. Tadı olmaz dedi. Ama dedim çok acı da mahvediyor. Yani yedim geçen gün acı yemeklerinden yedim. Yani aslında hepsini acı yiyorum ama bu sefer sonra pişman oluyorum yani. Aşırı acı oluyor. Kaçamıyorsun da ondan. Sonra bir, bir, böyle bir yarım saat falan ağzın yanıyor. Böyle köpek gibi geziyorum. Kamera karşısında gurmelik yapacağım. Açık konuşmak gerekirse beklentimin üstünde. Bu kadar beklemiyordum. Bir de şimdi anladım neden methettiklerini. Çünkü pişirme tekniği çok farklı. Çok çıtır. Neyin içinde pişiriyorlarsa böyle cips gibi. Bir de sosu barbekü sosa benziyor. Sosun tadı. Yenmez dediğim yerleri yeniyor. Aa diyorum, burası da yeniyormuş. Tatlı. Ama şurası mesela yediriyor cips gibi. Pilavından bahsedeyim biraz. Lan böyle kırılıyor. Hmm.
Kıtır kıtır vallahi. Evet, şey değil ama kemik değil. Pişirdikleri fırın mıdır nedir? Artık ne neyde pişiriyor bilmiyorum. Taş fırın mı fırın mı? Bu da noodle'lı şey, yeşillik. Bunda da sarımsak tadı var. Ot ya. Ot yani, ot. Bir şey yok. Güzel, fena değil. Çok ilgimi çekmiyor ama böyle salata gibi. Mısırlı falan olsa daha güzel olur benim için. Şu çok acı. Bunların her yemekte kullandıkları soslu bir şey. Ciddi acı. Uf. Bizim bu kebapçılarda kuru biberler var ya, onların acısından. Öyle bir acısı var. Naneyi gömelim. Pilavı ilk defa böyle bir pilav yiyorum. Değişik. Bunların pilavlarını yerken nerede olursanız olun her yerde aynı. Adını bilmediğiniz karanfil tarzı şeyler koyuyorlar. İlk defa duyduğum kokular var. Bu da onlardan biri. Her yemeğin yanında farklı bir pilav geliyor. Ah, kıskandırdı beni be. Bir yanıyorum şu an. Az acı dedik. Az acı olmasına rağmen mahvetti ya. Abi nasıl oluyor bu sıcakta bunlar nasıl burada bu kadar acı yiyebiliyorlar ya. Son olarak özet geçmek gerekirse çıtırlığı çok güzeldi. İlk defa böyle kızarmış bir şey yedim. Artık neyde kızartıldılar bilmiyorum. Şuralarım şöyle, bıyıklarım, sakallarım, şuralar, şurası bile yanıyor. Evet. Acı olmasa bu tat olmaz. Evet, yedik içtik doyduk. Durumlar böyle. Taman Dedari'de kızarmış ördek. Bugüne kısmetmiş. O zaman kendinize iyi bakın.